Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sabah bir tweet atmıştım ee, on iki Aralık iki bin yirmi itibariyle ve sayısal işaret işleme çalışacağımdan sö- bahsetmiştim. Bir süredir e, bu konu hakkında çok çalışmıyordum. Ve ben bu sabah baktım, hani bununla alakalı en güzel kitap ne olabilir? İşte Python'la alakalı falan böyle. Sonrasında ben bir tane kitap buldum ve bu kitabı çalışmaya başladım. Ee, sabah size göndermiştim. Şimdi yaklaşık olarak yüz elli sayfalık falan bir kitaptı. Ee, onun hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim size. Ee, birazdan daha detaylı şekilde açıklayacağım. Şimdi saat altı buçuk civarı falan. Ben bu sabah bu kitabı yaklaşık sekiz gibi başlamıştım. Şimdi ben bu kitabı bitirdim. Ee, ödevlerin de yani yüzde altmış yüzde yetmiş gibi bir kısmını aşağı yukarı bitirdim. Oldukça güzel bir kitap. İstiyorsanız e, kitabın incelemesine geçebiliriz. Şimdi kitap arkadaşlar bu O'Reilly'den çıkmış bir kitap gibi gözüküyor. Aslına bakarsanız bu kitap tamamıyla ücretsiz. İnternetten istediğiniz gibi bu kitaba ulaşabiliyorsunuz. P D F'ini indirebiliyorsunuz. Allen abimiz bunu yazmış, koymuş bir kenara. O'Reilly'den bu site üzerinden de hani satışı yapılıyor. Hatta Amazon'dan bunu sipariş edebiliyorsunuz. Yani eğer geliyorsa işte kargosuyla birlikte yine bir iyi bir para ediyor aslına bakarsınız. Fakat bu kitap zaten açık lisans olarak paylaşılmış. Ve eğer isterseniz bu kitabın içerisindeki bölümleri değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Bu gibi birçok şeyi burada Allen abimiz anlatmış. green tea press nokta com üzerinden bu yayınlanıyor. Ve aslına bakarsanız şöyle, Allen abinin birkaç tane daha farklı kitabı var. Yani e, yarın da istatistik kitabına bakmayı planlıyorum aslına bakarsanız. Şimdi şurada ben zaten açıklama kısmına linkleri koyacağım. Ama şurada biraz yavaş yavaş bahsedelim. Şimdi bakın burada zaten görüyorsunuz işte D S P, Think D S P'nin yani Digital Signal Processing kitabını P D F haline indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman da bu şekilde gözüküyor. E, Hatta ben ilk daha burayı keşfetmeden önce başka internetten başka bir kaynaktan bu kitabı bulmuştum. Sonrasında bir baktım ya Discrete, yani Discrete Cosinus Transformation'a mesela geldiği zaman orada mesela D F T, F F T falan bunları incelerken onlardan da bahsedeceğim birazdan. Bir anda kitap bitti. Meğerse eski versiyonuymuş. Şimdi bu kendi sitesinde yayınladığı son güncel versiyonu ve oldukça güzel bir kitap. Ee, hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatmaya başlıyor ve ihtiyacınız olan kadar kısımlarını veriyor. Onlardan da biraz bahsedeceğim şimdi, daha detaya ineceğiz. Aynı zamanda bir GitHub reposu var ve çok enteresan bir şekilde, aslında çok da güzel bir şekilde bununla alakalı bir kütüphane de yazmış. Yani Think D S P şeklinde Digital Signal Processing, yani sayısal işaret işlemi yapabileceğiniz, Python'da bunları yapabileceğiniz bir kütüphane yazmış ve işi oldukça kolaylaştırmış. Aynı zamanda her dersin, yani her dersin içerisinde bu, bu chapter'ların altında e, orada size ödevler vermiş, exercise'lar var, onları yapmanızı istiyor ve aynı zamanda onun cevaplarını da ve dersin anlatımıyla alakalı derste verdiği örneklerini de Jupyter Notebook'larını Binder üzerinden yayınlamış. Bence kesinlikle harika bir kitap. Yani özellikle görüntü işlemek istiyorsanız ve time series analysis, yani zaman serisi analiziyle alakalı çalışmak istiyorsanız bence kesinlikle bakmanız gerekiyor. Şimdi bir özet geçtik dışarıdan fakat ben e, düşüncelerimi söyleyeyim. Şimdi ben bir sürü şey yazmıştım bu e, bugün, yani yazarak çalıştım e, bu kitaba. Benim Şöyle bir şey var. Ben yani bunlar zaten daha öncesinde bildiğim konulardı. Ben elektrik elektronik mühendisliği okuduğum için orada bununla alakalı dersler almıştım. Fakat eğer hiç bilmiyorsanız bile oldukça eğleneceğinizden eminim. Ya ben ilk altı bölüm biraz sıkılmıştım. Ha diyordum ki bunlar hani biraz acaba basit değil mi falan, hani böyle biraz hızlı bile geçmek istedim ama ödevleri falan yapmanız gerekiyor ben benim kanaatimce. Sonrasında artık böyle son taraflara doğru gelmeye başladıkça özellikle altı yediden sonra falan bir anda böyle kitap açılmaya başladı. Kitapla alakalı, e, kitap burada İngilizce, e, yani Türkçe herhangi bir çevirisi şu anlık yok. Fakat çok güzel bir şekilde, çok basit bir şekilde açıklamış. Mesela şimdi bu şeyden ilerleyebiliriz. E, ben şuradan açayım. Kitabın P D F'inin olduğu sayfa şurasıydı. Şimdi zaten çok güzel bir şekilde hani bir, bir, böyle birçok şeyi yazmış. Açıklama kısmında da işte bu kitabı nasıl kullanabileceğinizle alakalı da böyle bir sürü örnek var. İçindekiler bölümüne bir bakalım. Aynen. Normalde işte ses nedir gibi durumlardan başlıyor ve birçok detayı size veriyor aslına bakarsanız başlangıçta almanız gereken. İşte mesela işte, e, mesela beyaz e, gürültü nedir? İşte kahverengi gürültü veya işte kırmızı da adlandırılıyor. O da zaten bu konulardan bahsediyor. Onların nerelerden geldiğini, işte bu işlemlerin nasıl yapıldığını, işte dalga nedir, işte sinyal nedir? Bunun gibi bütün sistemleri size anlatıyor. İşte harmoniklere kadar ve burada karşılaşabileceğiniz olası problemlere kadar her şeyi anlatıyor. Benim tek karşılaştığım şey bu kitapla alakalı sanki biraz şey gibiydi. Hani bir kütüphane yazdım ben bu, bu işle alakalı çalışıyorum. Hani sanki tam tersiymiş gibi biraz düşündüm başta. Kitabına çok fazla referans vardı. Ben hani biraz daha böyle teorisine e, hakim olacağımı düşünüyordum ama biraz hani aslında teorisine hakim oluyorsunuz bir yere kadar. Fakat hep böyle kitaba bir referans vardı. İşte şunu şöyle, yani mesela bir kütüphane yazdım ve onu böyle yapabilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz. Biraz hani böyle dokümantasyon tutorial'ı gibi böyle çok farklı bir yapısı vardı. Fakat meğerse bu aslında başlangıçtaki konuların basitliğinden kaynaklanıyormuş. İlerleyen konulara geçtikten sonra bu olay böyle giderek yani kompleksleşmeye başladı. Bir sürü şeyi anlattı. Özellikle hani benim de unutmuş olduğum, işte hatırlamam gereken veya atıyorum işte yeni öğrendiğim böyle bir sürü konu oldu. Ve gerçekten çok hoşuma gitti. Aynı zamanda yani bu, bu işlemleri yaparken size birçok teknik bilgi de veriyor. Bazen böyle canımın sıkıldığı anlar oldu mu kitapta? Evet, gerçekten oldu. Bazen ödevleri çözerken takıldığım da oldu. Çünkü hani daha hani sabah başladım ve biraz böyle el alışkanlığı gerekiyor özellikle böyle kütüphaneye alışırken falan. Yani en azından benim için o şekilde. E, fakat işin sonunda gerçekten e, eğer mesela görüntü işlemi üzerine çalışıyorsanız e, kesinlikle almanız gereken kitaplardan bir tanesi. Tabii mesela şimdi bu e, iki boyutlu sinyal işleme biraz daha farklı kavramlar içeriyor. Fakat ama işte tek boyutlu sinyal işleme mesela özellikle ses sinyalleri olabilir veya time series analysis konuları da aslına bakarsanız buna dair. Bunları yaparken e, gerçekten neyi nasıl yapmanız gerektiğine dair e, birçok şeyi size öğretiyor. Özellikle e, mesela konvolüsyon işlemi nasıl yapılır? Gerçek konvolüsyon, pseudo olmayan konvolüsyon mesela bunlar nasıl yapılır? Bunları gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmış. Bir de şöyle bir durum var. Mesela normal konvolüsyonun, e, normal yapılan işte Fourier, yani ayrık Fourier transformunun bazı negatif yönleri var. Normalde siz bunları işte elinizle yapabiliyorsunuz ama bilgisayarda bunu yaptırmanın çok çok daha etkili yöntemleri var. İşte F F T Yani Fast Fourier Transform mesela bilgisayarlarda genellikle bunlar bu şekilde yapılıyor. Bunların neden bu kadar önemli olduğu ve işte nasıl yapıldığı, bununla alakalı bir sürü bilgi de vermiş içerisinde. Ve hani genel kültür açısından kesinlikle okunmasını öneriyorum. Hani teknik bilgi de katıyor ama gerçekten mesela derinleşmek istiyorsanız bence biraz daha teorik bir kitap daha iyi olacaktır. Hani ben bugün bu kitabı okudum ama zaman kaybı olduğunu yarı yarıya düşünüyorum. Daha teorik bir kitap olmuş olsaydı muhtemelen biraz daha ileriye gidebilirdim ama bu da bence fena değil. İçerikler çok güzel, çok aşırı derecede anlaşılır bir şekilde yazmış. Onlar benim gerçekten çok fazla hoşuma gitti. Ama dediğim gibi biraz böyle giriş seviyesinde kalma gibi bir problem var. Eğer bu alanda alakalı hiç bilginiz yoksa kesinlikle sizin kitabınız olacak kitaplardan bir tanesi. Ya aslına bakarsanız özellikle benim şey çok hoşuma gitti. Bunu ücretsiz bir şekilde yayınlıyor olması ve bunun için hani bir sürü çalışma yapmış, işte ödevleri hazırlamış, soruları yazmış, tamamıyla açık bir şekilde paylaşmış ve P D F'i dahil internetten ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ben gerçekten Allen Hoca'yı buradan çok tebrik ediyorum. Yani muhtemelen beni duymayacaktır ama bence harika bir iş yapmış. O yüzden on, onu söyleyebilirim. Ve özellikle bu işlerin Python'la nasıl yapılabildiğini anlatması, Python'la nasıl yapıldığını burada görmeniz bence çok harika bir şey. Çünkü diğer türlü o bütün fonksiyonları ve sınıfları kendiniz yazmanız gerekebilir. Tamam, NumPy'da işte SciPy'da bununla alakalı şeyler var ama böyle çok çok kullanışlı değiller. Mesela bir dalga yaratmak istediğiniz zaman, işte bir dalga oluşturmak istediğiniz zaman, işte mesela sinyal oluşturmak istediğiniz zaman yine böyle ufak tefek o işlemleri her seferinde yapmanız gerekiyor. Burada çok güzel toparlamış bence konuyu. İlerleyen taraflarda dediğim gibi altıncı bölümden sonra gerçekten karmaşıklaşmaya başlıyor. İşte filtreler anlatılmaya başlıyor. Konvolüsyon işlemi biraz daha derine girmiş oluyor. Bununla alakalı birçok aşağıda dediğim gibi açıklama linkini bırakacağım. Ben kitabı dediğim gibi çok beğendim. Umarım siz de kitabı çok beğenirsiniz. İşte korelasyonla ilgili bölümler de var. Şimdi hani ben e, böyle de notlarımdan da biraz bakmam gerekiyor. Aslına bakar. O mesela autocorrelation'la alakalı yani çerçeve yöntem, mesela atıyorum çerçeve yöntemlerini anlatmış e, ve korelasyon analizlerine bakıyor. Mesela şimdi sinyallerde biraz e, ko, e, nasıl diyeyim, mesela bir sinüzoidal dalganın başka bir sinüzoidal dalgayla veya birebir aynısı olmuş bile olsa oradaki korelasyonları da tabii mesela siz bir machine learning projesinde kullanacaksınız. Belki yakalamanız gerekiyor olabilir. Fakat şimdi sinüzoidal dalgada bunlar periyodik dalgalar oldukları için aslında bir shifting muhabbeti var mesela. Yani işte bir sinüs dalgası sıfır ile bir arasında değer alırken işte siz onu kaydırdığınız zaman buradaki korelasyon değeri değişecektir. Yani mesela yüz seksen derece kaydırdığınız zaman aslında sinyali tam tersine çevirmiş oluyorsunuz ve hani eksi bir korelasyon çıkıyor. Birebir tahmin edilebilmiş oluyor ama mesela atıyorum ufak shiftingler ya da bizim faz dediğimiz elektronikte onlar mesela korelasyon değerini çok fazla etkiliyor. Ben şimdi klavyemin üzerine defterimi koydum. Sekti biraz. Bunun gibi bir sürü şey var ve ben yani bir sürü kelime not aldım özellikle. Hani belki e, siz de yani kelimeleri not olarak çalışırsanız gayet güzel oluyor. Ben mesela burada neler yazmışım? İşte aliasing mesela yazmışım. Sonrasında spektrum. Mesela spektrum hakkında bu kadar fazla bilgim yoktu bu kitaba e, gelene kadar. Onunla alakalı çok güzel bilgiler vardı. Ve özellikle mesela gürültü dağılımları. Ben mesela işte bitirme tezimi bu konu üzerine yazmıştım. E, gürültü dağılımlarının üzerine daha fazla bilgim oldu. İşte U U dediğimiz işte Uniform E, uncorrelated uniform ve uncorrelated Gauss dağılımları ile alakalı mesela gerçekten biraz daha teknik bilgiye sahip oldum. Mesela şeyi hiç merak etmemiştim, işte neden kırmızı ya da işte neden kah yani neden kahverengi değil de brownian olarak geçiyor. İşte neden kırmızı, neden işte pembe, neden beyaz? Bunları da açıklamış. Ben şimdi bunları böyle spoilerını vermeyeceğim size ama bence çok güzeldi. Bu kitabı öneriyorum ama eğer bu alanda çok iyiyseniz gerçekten, yani bunları zaten halihazırda biliyorsunuz. Belki bunları nasıl Python'da yapmak istediğiniz için bakabilirsiniz ama onun dışında dediğim gibi hani sizi başlangıç için hazırlayacak kitaplardan bir tanesi. Daha fazlası olmadığını düşünüyorum. Şimdi o halde e, tıt tıt tıt. Genel olarak aslına bakarsanız arkadaşlar kitap hakkında düşün, düşüncelerim bu kadar. E, yarın da statistik kitabına bakacağım. Gerçi bu kitapta daha bitirmediğim ödevler var. Belki onlara da böyle bir süre bakarım. E, kitap hakkındaki düşüncelerim böyle. Umarım siz de seversiniz. Bir sonraki kitapta tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.